Bu haklı eylemimize hepiniz hoş geldiniz. Haklıyız, kararlıyız. Yarattığınız sorunlar çözülene kadar mücadelemize de devam edeceğiz. Bu eylem hekimin, hemşirenin, ebenin, teknisyenin, kısacası A S M'lerde görev yapan emekçilerin eylemidir. Bu eylem halkın parasız, güvenceli sağlık hakkına sahip çıkması için yapılan eylemdir. Depremde milyonların enkazın altında sesimi duyan yok mu? Sesimi duyan yok mu diye attıkları çığlığı eminim ki hiçbirimiz hafızamızdan çıkarmamışızdır. Şimdi de sağlıkta reform, performansa dayalı bir ucube sağlık sisteminin çevirdiği enkazın altında biz sağlık emekçilerini bırakmak istemektedirler. Sesimizi duyan yok mu? Bu çığlık tüm basamaklarda sağlık hizmeti üreten, yüz binlerce hastayı sağlığa kavuşturmak ve hasta olmalarını engellemek için çalışan ve çabalayan sağlık emekçilerinin çığlığıdır. Bu çığlığı duymak zorundasınız. Bizler bu eylemlerde meslek onurumuza sahip çıkarken sağlıkta çeteleşmeye imkan vermeyecek adil, şeffaf bir toplumcu bir sağlık hizmetinin kurulmasını ve halkımızın sağlık hakkını da savunuyoruz. Taleplerimizin karşılanmasının sadece bizlerin çalışma ve yaşama koşullarımızı iyileştirmekle kalmayacağını, tüm toplumun nitelikli ve erişebilir bir sağlık hizmetine kavuşacağını bilinmesini isteriz. Her kademede çalışan, her meslekten hekim, hemşire, ebe, teknisyen ve tüm sağlık emekçilerinin ve tüm halkımızı bize katılmaya, sesimize ses vermeye davet ediyoruz. Biliyoruz ki zafer direnen Polonez işçilerinin olduysa zafer direnen sağlık emekçilerinin olacaktır arkadaşlar. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Teşekkür ediyorum hepinize.